Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kanalda görmeye alışkın olmadığınız değişik bir kadrajla beraber karşınızdayım. Bugün bu canavarı inceleyeceğiz. Thrustmaster T üç yüz R S G T.
Orta segmentin kralı, kayışlı aktarma sistemiyle pürüzsüz ve sessiz çalışması, nispeten güçlü servo motoruyla verdiği hissiyat ve değiştirilebilir direksiyon base'i. En sonunda da uygun fiyatlılığı birleşince sim racing dünyasının kendini...
Dur, dur Allah aşkına dur. Ne, ne bu böyle? He? Ne bu böyle? Sanki var ya dünyanın en iyi direksiyonu da böyle artist artist anlatmalar falan. Çık, hadi çık. Çık, ben anlatırım, çık, çık. Arkadaşlar siz bakmayın bunun kusuruna, bu biraz havaya girdi. Densiz. Arkadaşlar inceleme videosu dedim ama şöyle söyleyeyim, ben bu ürünü dokuz aydır falan kullanıyorum. Bu incelemeden çok aslında deneyim videosu olacak. Ben bu ürünü almadan önce internette, YouTube'da bir sürü inceleme videosunu izledim. İnceleme videosunda çok anlatılmayan şeyler var aslında. Ben bunları da size anlatacağımı şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. İlginç şeyler duyacaksınız bu direksiyon hakkında. Size şimdiden söyleyeyim. Şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu direksiyonu birçok oyunda, birçok birçok simülatörde denedim. iRacing, Automobilista, R-Factor, Assetto Corsa'lar, E T S, Formula bir oyunları. E, ne kaldı geriye? Bakayım. Ha, bir de şey kaldı. Neydi lan bu oyunun adı? Lan nasıl unuturum ya? Gel gel buraya gel. Ha. Tamam ya. Çık. Bir de Forza Horizon'da da denedim. Farklı oyunlarda denememin amacı direksiyonun tepkisi, tepkilerine bakmaktı. O, o konuda sıkıntı yok arkadaşlar. Yani tecrübeliyiz. Bu direksiyon konusunda tecrübeliyiz. Eğer aktarmadığım bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Ben yorumları okuyorum arkadaşlar. Orada bana sorabilirsiniz istediğinizi. Şimdi ben bu direksiyonu anlatmadan önce size şu üç şeyden bahsetmek istiyorum. Nedir bu? Direksiyonun, direksiyon setlerinde üç tane farklı segmenti var. Bu segmentlerden bahsetmek istiyorum size ki şu direksiyonu daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Birincisi dişli aktarım sistemi. Direksiyon base'indeki servo motorunun gücünü dişli çarklarla direksiyon simidine aktaran sistemlerdir. Dişli aktarım sistemi özellikle giriş seviyesi cihazlarda yoğunlukla kullanılır ve düşük üretim maliyeti sebebiyle fiyatları oldukça uygundur.
Uygun fiyatlı olmasına karşın oldukça dayanıklı sistemlerdir. Dezavantajlarına bakacak olursak çarkların arasında olan boşluktan dolayı keskin hissiyatları yoktur. Direksiyonun kullanım esnasında bir miktar boşluk hissi fark edilebilir ve çarkların birbirine çarpması sonucu diğer direksiyon türlerine göre yüksek sesle çalışan sistemlerdir. İkincisi kayışlı aktarım sistemi. Adından da anlaşılacağı üzere servo motorunun gücünü direksiyon simidine kayışla aktaran sistemlerdir. Bu sistemlerde nispeten uygun fiyatlı olup orta seviye direksiyon setlerinde kullanılır. Avantajlarına değinecek olursak sessiz çalışmasının yanında daha çok keskin hissiyata sahip oldukları için oyundaki araç hissiyatını daha iyi hissettiren direksiyon setleridir. Dezavantajlarına da değinecek olursak kayışlı sistemlerde belli bir kullanım süresinden sonra yüksek ısıdan dolayı kayışta bir miktar esneme olabilir. Dolayısıyla bu da hissiyat kaybına sebep olacaktır. Üçüncüsü Direct Drive sistemler. Bu sistemlerde direksiyon servo motoruna direkt olarak bir mil ile bağlıdır. Görebileceğiniz en profesyonel sistemlerdir. Hissiyat olarak en iyi deneyimi yaşatırlar. Servo motorunun büyüklüğüne bağlı olarak değişken güçlere sahip olabilirler. Lakin oldukça güçlü sistemlerdir.
Evet, şu an direksiyon camiasında bu direksiyonun hangi konumda olduğunu daha iyi anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu şekilde dinlerseniz bu direksiyonu daha iyi anlayacağınızı düşündüğüm için böyle bir şey yaptım. Şimdi geçelim direksiyonun hem teknik özelliklerini anlatmaya hem de biraz böyle incelemesini yapmaya. Bu direksiyon tam bin seksen derece dönüş açısına sahip arkadaşlar. Bu dönüş açısını siz bilgisayarda ayarlardan driver'ını indirdikten sonra istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi de çünkü bazen F bir sürmeniz gerekiyor, bazen tır sürüyorsunuz. Bunların direksiyon açısı farklı. F birde mesela şu kadar çevirirken bildiğiniz tırda böyle sonuna kadar çeviriyorsunuz yani. O yüzden böyle bir ayarlama var. Bu direksiyonun içinde Hall Effect sensörü var arkadaşlar. Tam on altı bit çözünürlüğünde çalışıyor. Gerçekten çok hassas. Aktarım organının zaten kayışlı olduğunu söylemiştim. Burada çift kayış kullanılıyor arkadaşlar. En ufak, en ufak hareketinize bile tepki veriyor bu direksiyon. Ben Logitech G yirmi dokuzda kullandım. Ee, onda dişli sisteminden ötürü hafif bir boşluk var. Yani hafif bir ölü alan var, öyle söyleyeyim. Bunda öyle bir alan yok. Bu gerçekten çok hassas arkadaşlar.
Direksiyonun güç değerlerine gelecek olursak Thrustmaster T üç yüz yaklaşık olarak dört dört buçuk Newton metre torka sahip arkadaşlar. Neredeyse iki kat bir fark söz konusu burada. Direksiyon simidinde vites kulakçıklarıyla birlikte on beş tane tuş mevcut. Bunlar kişiselleştirebilir tuşlar. Direksiyon base'inde ise toplam üç tane tuş var. Bunların sadece iki tanesi kişiselleştirebilir tuşlar. Direksiyon simidini Thrustmaster ekosisteminde olan tüm simitlerle değiştirebiliyorsunuz.
Direksiyonun sistemdeki arayüzünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an mesela burada direksiyonum dokuz yüz derece ayarlı. Mesela bunu atıyorum kaç derece yapabiliyorum şu en fazla? yüz seksen derece yapalım. Bunu yüz seksen derece yaparsanız arkadaşlar bakın.
yüz seksen dereceden fazla dönmüyor. Bunu bin seksen yaparsanız tam tur. Sağla solla tam tur dönüyor sağa sola. Mesela en düşük neymiş? kırk derece, bu kadar. <laughs> Kısır döngüye girdi. Gaza ve frene ne kadar bastığınızın, ayrıca debriyaja ne kadar bastığınızın göstergesi var. Tuşlara bastığınızda çalışıyor mu diye, hangi tuşa bastığınızda o yanıyor. Güncelleme var mı? Onun bir göstergesi var. Bizde güncelleme yokmuş. Burada Test Forecast diye bir sekme var. Bu sekmede de birkaç tane, hatta bayağı bir test yapabiliyorsunuz direksiyonu. Mesela engine testi. Başka ne var? Mesela OpenSea diye bir değişik değişik testler mevcut. Bakın. Bunu bakın. Gerçekten ya yüzde yüzde bile değil şu an. yüzde yetmiş beşte çalışıyor direksiyon. Onu da şuradan gösterebilirim. Gain Settings diye bir ayar var. yüzde yetmiş beş. İlk kurduğunuzda yüzde yetmiş beşte geliyor. Ya daha da yükseltebilirsiniz ama bu daha hızlı bir şekilde direksiyonun ısınmasına sebep olacaktır. Bu yüzden de daha hızlı ısındığı için force feedback'in daha hızlı, daha kısa sürede düşmesine sebep olacaktır. Bu direksiyonun giriş çıkışlarına gelecek olursak da bir tane fren gaz pedalını bağlayabildiğimiz giriş var. Bir tane de vites bağlayabildiğimiz girişi var. Pedal setine geçecek olursak arkadaşlar, kutudan çıkan pedal seti üçlü. Yani debriyaj, gaz, fren var. Bu debriyaj, gaz, fren Hall Effect sensörüyle donanımlanmış. Bu Hall Effect sensörü de gayet iyi çalışıyor arkadaşlar. Verdiğiniz ince tepkilere cevap verebiliyor. Yani fren yapmalarda, gaz açmalarda, ince hareketlerinizde yine iyi cevap veriyor, iyi tepki veriyor. Bunu neden önemli? Çünkü eğer E S P gibi ya da fren asistanı gibi, A B S gibi, yani bütün yardımcı, arabayı kullanmanızda yardımcı olan özellikleri kapatırsanız bu gerçekten çok önemli oluyor. Çünkü bazı yerlerde çok az gaz vermeniz gerekiyor. Bazı yerlerde o fren dozajını iyi ayarlamanız gerekiyor ki lastikler kilitlemesin. Bu yüzden fren ve gazın önemi çok büyük.
Pedalların sertliğine ve performansına gelecek olursak debriyaj çok yumuşak. Olması gerektiği gibi yani. Gaz pedalımız da debriyaja göre nispeten daha sert ama o da yumuşak. Bence fazla yumuşak. Ben arkasına esnek bir şey sıkıştırdım biraz sert olsun diye, işe yaradı açıkçası. Frene geldiğimizde o diğerlerine nazaran oldukça sert. Fakat aslında yine de sertliği yetersiz arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Gerçekçi hissettirmiyor. Gerçek arabaları kullandığımızda frene bastıkça sertleşir ve biz daha fazla güç uygularız. Olması gereken de budur. Fakat bu pedala ne kadar basarsak basalım aynı sertlikte hissiyat veriyor. Fren dozajını ayarlamak çok önemli demiştik. Hatta öyle ki fren en önemlisidir arkadaşlar. Gaza basmaktan da önemli. Hatta öyle ki dünyanın en iyi direksiyonunu kullansanız da frenleriniz kötü oldukça işiniz zor demektir.
Şimdi bu kutunun içinden freni modüle edebilmemiz için Conic mod çıkıyor arkadaşlar. Ben ürünü ilk aldığımda bu Conic modu denemedim. Birkaç gün denemedim yani. Ya bu fren gerçekten kötü olduğu için bir deneyeyim dedim yani. Çünkü çok hissiz geliyordu bana fren. Bir Conic modunu deneyeyim dedim. Yalnız şöyle bir hata yapmışım arkadaşlar. Direksiyonu enerjisini kesmeden taktım ben bu Conic modu, öyle denedim. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Frene bastığınızda yüzde yüz basmamış oluyorsunuz Conic moddan dolayı. yüzde yüz basamadığınız işte arabayı durduramıyorsunuz, tamam mı? Lan dedi bu, bu nasıl yapmışlar lan, bunu hesaplayamamışlar mı dedim ben kendi kendime. Arabayı durduramıyorum, frene basamıyorum. Tam gücümle bassam bile yüzde elli yüzde altmışı geçmiyor yani dedim. Söktüm attım yani. Sonra araya bir şeyler sıkıştırayım, lastiğimsi böyle esnek bir şey sıkıştırayım, freni öyle sertleştireyim dedim. Bir, yine işe yaradı, bir şeyler sıkıştırdım ama yine de istediğim gibi olmadı yani. O gerçekçi araba hissiyatını vermedi bana. Ben yine bunu böyle bir iki üç ay, evet üç ay falan kullandım bu şekilde. Ondan sonra dedim ki ulan dedim bu hala aklımda Conic mod var, bir takayım dedim ya, bir takayım dedim. Ama o şey de var aklımda yani. Ulan takacağım da ben frene basamıyorum ki nasıl olacak dedim. Bir ara taktım yine ben bunu arkadaşlar. Bu sefer de denk geldi işte, direksiyonu açmadan taktım. Frene bastım bastım bastım. Sonra kalibre etti kendini. Yani o Conic modu taktığınızda kendini kalibre etmesi gerekiyormuş o frenin. Ben bunu bilmiyordum. Bana söyleyen olmadı. Bak ben size söylüyorum. O yüzden videoyu beğenin. Abone olun arkadaşlar. Desteğiniz önemli. yüzde yüz kalibre edince kendini, ben frene yüzde yüz basınca her şey değişti. Frenle ilgili düşüncem gerçekten değişti. Bu sefer arkadaşlar Conic modu öyle bir tasarlamışlar ki yani bastıkça ağırlaşıyor. Daha fazla kuvvet uygulamanız gerekiyor gerçek arabadaki gibi. Bu sefer benim viraj içlerinde, viraj içine girdi, girerken bu direksiyonu açı verirken freni çekmeniz gerekiyor. Yoksa lastikler kilitliyor. Yani freni dozajlamanız gerekiyor kısacası. Bunu çok daha rahat yapar hale geldim. Çok daha kontrollü hale geldi. Bunun sebebi de şöyle arkadaşlar. Bu sefer fren yapmaya ben kas hafızamla başladım. Önceden ne oluyordu? Frenin mesafesi önemliydi. Fren miktarını belirlemesi için gittiği mesafe önemliydi. Pozisyon hafızasını tutmak önemliydi. Şimdi ne değişti? Dedim ya, kas hafızası, ne kadar basınç uyguladığı önemli olmaya başladı. Aslında en iyi pedal setlerinde kullanılan load cell diye bir teknolojisi var. Nedir bu load cell? Yani yük hücresi. Ne kadar üstüne basınç yaptığınız, ne kadar üstüne ağırlık bindiğini ölçen bir efekt. Hani banyoda falan tartılar kullanırız ya.
O tartıların altında olan da aslında aynı şey. Bunu pedal sistemine uyarlanmışını düşünün. Bu gerçekten çok güzel bir teknoloji. Benim böyle bir pedalım yok. Thrustmaster bünyesinde load cell'li pedal var. Almayı düşünüyor muyum? Önceden çok fazla araştırdım. Düşünüyordum ama pahalı gerçekten. İşte bu Conic modun nasıl işe yaradığını bulduktan sonra şu an tamam dedim, yani idare ediyor. Her şey pahalıyken onu da alma dedim yani. Ekonomi kötü dedim ve kendimi kıstım. Ama şu Conic modu bulmasaydım belki de almıştım şimdiye kadar. Şimdi tekrar direksiyona geçmek istiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu direksiyonun size verdiği hissiyatı anlatmak istiyorum. Bunu anlatmadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Bu direksiyonlar force feedback özelliği olan direksiyonlar. beş yüz liralık, bin liralık, bin beş yüz liralık direksiyonlarla kıyaslamayın. Çünkü onlarda, onları da kullandım. Onlarda force feedback yok. Onlarda böyle sağına soluna iki tane küçük titreşim motoru koymuşlar. Aynı şey gibi. Nerede bir? Aynı gamepad gibi titriyor o kadar. Yani size bir tepki vermiyor. Sadece içindeki motor titriyor. Yani kaza yapsanız da, çime çıksanız da, araba kaysa da aynı şeyi veriyor. Titriyor bu kadar. Yani şu direksiyonu kendi kendine çevirmiyor yani. O yüzden kıyaslamayın. Evet, şimdi de iRacing'e girdik arkadaşlar. Ee, iRacing'de oynarken size deneyimlerimi paylaşacağım. Neden e, iRacing'e girdik? Çünkü iRacing aslında en iyi, yani daha doğrusu arabayı en iyi yansıtan, force feedback anlamında en iyi olan simülatör desem yalan olmaz herhalde. Bakın şu an mesela ilk defa oyuna girdiğim için fren pedalına basıyorum ama görüyorsunuzdur. Yani yüzde beş, yüzde on falan basıyor. Bunu böyle iki üç kere aynen bak şu an kalibre oldu. Load cell takılı olduğu için iki üç kere basmanız lazım. Ondan sonra kalibre oluyor. Evet arkadaşlar. Fakat e, şöyle söyleyeyim size. Burada mesela curve'lerin üzerinden geçtiğinizde direksiyon hafif hafif tepki veriyor. Direksiyona iyi bakarsanız. Hafif hafif titriyor. Bakın şu anda da titriyor. Hafif hafif. Yolun durumuna göre yolda bir engebe, bir bozukluk varsa titriyor arkadaşlar. Ya titriyor dediğim aslında bu e, gamepad'deki titreşimlere benzetmeyin. Bu tepki veriyor aslında. Bakın direksiyonun kendini toplaması bıraktıktan sonra bu normalde bakın aracın arkası kaydı ve hemen kendi kendine kontra verdi. Mesela şu an gaza fazla yükleneceğim. Bakın görüyor musunuz? Arkası kayıyor ve sola kontra veriyor. Bu arada hızlandıkça aslında direksiyonun sertliği de değişiyor ona göre. Şimdi düzlüğe geldim. Bakın düzlükte de görüyorsunuz yolun durumuna göre hafif oynuyor. Bakın. Bakın. Bakın.
Bakın görüyor musunuz? Aslında köprülerden geçince daha fazla tepki veriyor. Ve fren yapıyorum. Bir tık bakın A B S girdi. Onu bile hissedebiliyorsunuz aslında. Ah. <laughs> Kaza yaptık. Ben arkadakini görmedim. Adamın mahvettik şeyini. Ya bu gazın ve frenin dozajlaması gerçekten çok önemli. Özellikle hiçbir şekilde asistan, yardım kullanmıyorsanız gaz ve frende tam iş, ya bütün iş size düşüyor. Bakın tam fren yaptım ama bakın direksiyonu çevirdiğim anda freni sabit tutuyorum ve direksiyonu çevirdiğim anda ön taraf kilitleniyor. Siz ne kadar açı verirseniz direksiyona o kadar da freni azaltmanız lazım ki biraz ön lastikler kilitlenmesin. Zaten aslında direksiyona açı vermek fren yapmak gibi bir şey aslında bir nevi. Sürtünmeyi arttırdığı için arabanın yavaşlamasına sebep oluyor. Mesela burada tam gaz verirsem bakın araba kayıyor, görüyor musunuz? Burada tam gaz değil. Aslında gazın işte dediğim gibi dozajı önemli. Şimdi e, hızlı bir tur atmaya çalışacağım. Bu arada bayağıdır bu pistle sürmüyordum. O yüzden fren noktalarını tam bilmiyorum. Kaçırabilirim, hatalı sürüş yapabilirim. Ama burada benim için önemli olan gaz ve fren e, dozajlamasına dikkat ederseniz virajda nasıl olduğuna e, söylediklerimi daha iyi anlayacaksınız. Neredeyse rekorumdan iki saniye daha yavaşım bu pistte şu anda. İşte normalde iki saniye daha hızlıyken antrenmansız sürmek bu kadar yavaşlamanıza <laughs> sebep olabiliyor. Bir tur daha atacağım, hızlı tur. Bunu da söylemiş olayım size. Peki bu direksiyonun e, hiç mi kötü özelliği yok? Evet var arkadaşlar. Hatta önemli, ciddi bir kötü özelliği var. O da şu.
Şimdi demiştim ben bu direksiyon dört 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 buçuk Newton metre gücüne sahip, torka sahip. Fakat bu torku devamlı veremiyor. Özellikle yaz havalı, yaz aylarında, sıcak havalarda içindeki motor ısınıyor ve gücünü neredeyse yarı yarıya düşürüyor arkadaşlar. Bu neden kötü bir şey? Birincisi şu, sizin alıştır-, alıştığınız bir force feedback gücü var, tamam mı? Kollarınızın alıştığı. Yarış esnasında ya da arabayı sürerken bunun düşmesi sizin alışkanlığınızın dışına çıkmasına sebep oluyor ve farklı tepkiler vermenize sebep oluyor. Yani bir oturmuş sistem var, tamam mı? Kullanmışsınız yarım saat, bir saat. Sonra güç bir anda düşüyor, yumuşuyor yani direksiyon. Neden? Çünkü motor ısındı. Ya bu direksiyon senelerdir üretiliyor. Benim kızdığım şey şu. Direksiyon senelerdir üretiliyor ve bunun hala çözümünü yapmadı. Vallahi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bunun sebebi de bence şu. Mesela Logitech'te arkadaşlar güç adaptörü dışarıdan geliyor. Bundaki güç adaptörü içerisinde, direkt base'in içerisinde sadece kabloyu takıyorsunuz. Bu güzel bir şey gibi gözükse de ilk başta ben dedim ilk başta güzel ya dedim. Hani adaptör yerde falan gezmeyecek, en azından içine koymuşlar dedim ama abi güç adaptörü ısınan bir şey, tamam mı? Bunun da öyle bir hava sirkülasyonu yap, yapamamışlar ki yani içine bir tane fan var ama küçücük bir şey. Ya bunu zaten alıp da böyle modlayanlar falan var yani böyle açıyorlar üstünü bilmem ne fan yerleştiriyorlar falan. Ben böyle bir şeyle uğraşmak, uğraşmak istemiyorum açıkçası. Ya o kadar kötü bir hava sirkülasyonu var ki yani hiç bakıyorsun böyle hava çıkıyor bir yerinden, yok. Normal yani bu kadar ısınması. Bunu bir düzeltin Thrustmaster, duy sesimi ya. Yoksa muazzam bir direksiyon yani. Hiç değiştirmeyi düşünmediğim bir direksiyon ama bu bazen can sıkıcı olabiliyor. Ben de mi modlasam, ne yapsam? Belki şey yapabilirim. E, Thrustmaster'ın bir üst seviyesi T S P C falan ona geçebilirim. Onda da bu durum var mı bilmiyorum ama duymadım, görmedim daha önce. Ben ilk başta bu ürünü aldığımda direksiyon standım yoktu. Masaya bağlamıştım arkadaşlar. Yani gördüğünüz masaya bağlamıştım. Bu, bu masayı sallamayı başardı. Bu masaya sallarken de böyle sert hamleler yaptığınca sallarken de monitörler de sallanıyor. O yüzden dedim ki ben bir direksiyon standı alayım dedim kendi kendime. Ama, ama şöyle bir şey sıkıntısı oldu. Aldım ben bir tane ikinci el direksiyon standı. Böyle koltuğu falan yok onun, düz yani sadece pedalı ve direksiyonu bağladığınız stand. Bu sefer de ne oldu arkadaşlar? Ben frene basınca böyle sandalyeyle geri gitmeye başladım. Frene bastıkça geri gidiyor. Bastıkça kendimi çekiyorum. Frene basıyorum geri çek. Yani bir direksiyonla böyle bir debelleşmeye başladım. Anlatabiliyor muyum? Hatta çıkardım bir ara şeyi, sandalyenin e, şeyini, tekerleklerini. Bu sefer de yine geri kaymıyorum ama bu sefer geri böyle aktarılıyorum. Yani yine tutuyorum kendimi. <laughs> Yine böyle bir üç dört ay kullandım ben onu. Sonra dedim olmayacak bu böyle arkadaş. Çünkü ben hem fren doz- dozajımı ayarlayamıyorum tam istediğim gibi. Hem bir de böyle kendimi çekerken viraj dönmeye çalışıyorum. Yani derdimi çeken bilir. O yüzden yani ona bir yatırım yaptım. Ondan sonra pişman oldum mu olmadım. Neden? Çünkü ucuza almıştım ikinci el. Onu satacağım. Yerine bunu aldım. Bu koltuklu bir sistem. Yani burada freni istediğiniz kadar bassanız da geri gitmiyor. Sabit, rahat rahat e, kullanabiliyorsunuz direksiyonunuzu. Ben bunu alınca gerçekten çok şey fark ettim. Bir kere kollarım çok daha az yorulmaya başladı ve frene daha iyi dozajlayarak basmaya başladı. Sürelerim neredeyse hızlandı diyebilirim yani. Pist sürelerim gerçek anlamda hızlandı. Yani demem o ki eğer bu ürünü alacaksanız ya sağlam masada kullanacaksınız ya da böyle bir şey alın. Ama ucuz şeyler değil. Türkiye'de hiçbir şey ucuz değil biliyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Elinizdekinin kıymetini bilin diyerek videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınızda bir soru kaldıysa lütfen yorumlarda sorun. Kalmadıysa beğendiyseniz videoyu lütfen beğenin. Yorum yapın. Beğenin, abone olun, paylaşın. Bunlar benim için çok önemli. Anlatabiliyor muyum? Gelişmemiz lazım. Bu arada bayağıdır direksiyon setiyle yarışmıyorum. Kendimi YouTube'a adadığımdan beri yaklaşık bir buçuk haftadır gerçekten oynamıyorum. Özledim. Bu videoda oynamış olacağım. Zaten aslında siz oynadığımı gördünüz. Çünkü daha önceden çektim ben onu aynen. Ha bir de bak sosyal medyadan takip ediyorsun. Ha güzel reels'ler paylaşmaya başladım orada. Bak bir bak gir bir bak.